Ah, çok üzülüyorum ben bu kıza. Onun bunun elinde ziyan olacak bu kız.
Ne diyorsunuz Burhan Bey ya?
Bana enişte de.
Ne demek oluyor Burhan? Niye ziyan oluyormuş?
Herif bununla gezip tozuyor. Ağzında ne bir söz lafı var, ne bir nişan lafı var.
Ne?
Burhancığım.
Burhan Bey ne alakası var, uyduruyorsunuz ya? Biz birkaç kere Sacit'le Şahika'yla bir yerlere gittik. O oraya Osman Bey de geldi işte. Öyle hep birlikte sohbet edildi filan yani. Olay bundan ibaret.
Sadece arkadaşlık mı yapıyorsunuz?
Evet.
Ay. Ay ben külahımı çıkartayım da sen ona bir derdini anlat yeğenim. Böyle 37 yaşına gelmiş. Beyinli hücreleri eskisinden daha fazla fosfor yüklenmiş bir Burhan Altıntop. Bunları yemez bir güzelim. Ha gülüm.
Ama niye böyle şeyler söylüyorsun Burhancığım? Osman Bey Aslı'yla arkadaşlar, aynı arkadaş grubunun çocukları bunlar.
Kaş göz yapma bana İfot. Lütfen senden rica ediyorum, kaş göz yapma bana. Bu kızın geleceğini benden başka düşünen yok mu ya? En azından bir yüzük taksın bu Osman. Böyle gezip gezip delirecek bunu.
Aa, laflara bak ya.
Kendini biraz ağırdan sat evladım. Atladın adamın üzerine.
Yani Burhancığım şimdi hakikaten saçmaladım. <laughs> Vallahi ne atlaması canım, sadece seviyeli bir arkadaşlık yapıyorlar.
Arkadaşlık mı yapıyorlar?
Seviyeli.
Yahu ben size kaç bin kere söyledim, delirtecek misiniz beni? Söyledim ya, Aslı resmen boşanıncaya kadar kimseyle arkadaşlık etmeyecek diye. Zaten belinde silahla dolaşan bir adam, kabadayı babadayı diyorlar. Başıma bela mı açacaksınız benim?
Ay nereden çıkardın Tahsin'cim kabadayı diye, iş adamı.
Ben de Osman Bey'in yüzüne karşı da söyledim. Aslı boşanıncaya kadar görüşmeyeceksiniz dedim. Bu kadar saygısız mı bu?
Parasına güveniyor Tahsin Bey amca. Arkasındaki holdinglerden güç alıyor bu.
Kim o yahu? Kim ki o?
Kim ki ya bu? Kim ki? Zannediyor ki gezip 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 tozacak, ondan sonrasında paçevri gibi sokağa atacak bunu.
Ya niye yangına körükle gidiyorsunuz ki Burhan Bey? Size ne oluyor ayrıca ya?
Çünkü ben senin eniştenim. Anlıyor musun? Eniştenim. Bu ailenin namusu benden sorulur. Kısmet mısmet dedik ama boş çıktı bu çocuk ya. Ciddiyse gelsin istesin.
İstesin mi?
Evet istesin. Evin bekar kızını herhalde ite köpeğe kaptıracak değiliz. Biz varız burada. Burhan işte hala burada. Size yedin senin yüzünden.
Bak başladı tık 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 tık.
Bak kapıda da tık tık oldu.
Kim bu gene?
Kapıcıdır dayı. Ben bizim taraftan açayım.
Otur bak böyle. Niye zili çalmıyor?
Biz söyledik zili çalma diye, akşamları rahatsız oluyoruz dedik.
Hiç aklıma yatmadı bu benim.
Nereye?
İçeri.
Otur yerine. Ben bakarım.
Dayı, Tahsin'cim yemeğini bitir Tahsin. Dayı.
Ne konuşuyorlar acaba?
Osman Bey çekip dayımı dizinden vurmasın. Ay saçmalama Makbule.
Hep sizin yüzünüzden oldu yalnız Burhan Bey, hep.
Ay ne yaptım ki ben ya?
Ne demek ne yaptım ki ben? Babamı doldurdunuz, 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 sinirlendi en sonunda adam. Ne demek parasına güveniyor da Aslı'yla gezip tozuyor bilmem ne Burhan Bey.
Aha ben enişte de var.
Hakikaten Burhan niye yaptın böyle bir şey? Yani Tahsin'i de sinirlendirdin durup dururken.
Ay İfot, ben Nişantaşı çocuğuyum, üniversite mezunuyum ama Osmanlı erkeğiyim de aynı zamanda. Bu kız onun bunun yanında ziyan mı olsun? Hı? Zaten hafif saf. Atalarımızın dediği ki aptal sarışın playboyların elinde ziyan mı olacak bu? Neyse ki Burhan enişte söylüyor onu.
Böyle çay koymaya gitmiş gibisine bir baksan mı ha? Ay oturma. Otur yavrum. Tahsin çok sinirli şimdi.
Aslı, seni bir süre rahatsız etmeyeceğim. Ailen Koç Arslanlı ailesinin nasıl bir aile olduğunu öğrenene kadar lütfen görüşmeyelim.
<laughs> Etti bülbül.
Ya siz manyak mısınız Burhan Bey ya? Her şey sizin yüzünüzden oluyor. Ne gülüyorsun? Hala da gülüyorsun değil mi?
Agresif bak.
Ya çık artık hayatımdan ya.
Bak kızarım ama. <laughs> Lan!
Gerizekalı.
Evet! Vallahi diyorum kızartıyor bu. Bak! Beni bitiriyordu sen. Vallahi ağız burun girim sana. <laughs> Asirim, Burhan abinin doğum günü için heyecanlanıyor musun?
Ben sizle konuşmuyorum Burhan Bey.
Ama enişte de ama. Niye yiyorum?
Ne demek niye ya? Beni babama gammazladınız. Sayenizde şu anda Osman'la görüşmüyoruz.
Bu konuda ben de biraz dargınım sana Burhancığım.
Ay ama... Ay benim yani ben küçük kardeşimi korumak için söyledim ben onu. Yarın öbür gün unutmayın bunu. Çok daha fazla kıymete girecek bu Aslı. Çünkü yasak meyve.
Ne meyvesi ya? Aa, meyvaymış. Bugün Osman beni aradı. Gayet mesafeli ve soğuk konuştu sayenizde. Ve dedi ki çok yakında senin ailen, özellikle baban, benim gerçek yüzümü görecek Ve Koç Arslanlı soyadının şaka olmadığını anlayacaklar dedi.
Ne demek şimdi bu? Tehdit mi ya? Ay sırtımdan soğuk bir ürperti geçti ya.